Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün biraz irade üzerine konuşalım istiyorum. Burada sizinle birlikte çalıştığımız birçok konu bir yerde iradeye gelip dokunuyor. Kimi diyor ki ben alışkanlık edinme sürecinde iradesizim. Kimi de diyor ki benim iradem zayıf, onun için erteliyorum. Günümüzde güçlü bir iradeye sahip olmanın önemi büyük. Şu an bunu merak edip dinlediğinize göre siz de bunun öneminin farkındasınız demektir. Hadi gelin güçlü iradeye sahip insanların ortak özelliklerini konuşmadan önce sizin iradenizi bir test edelim. Şimdi lütfen şu 3 soruyu tüm samimiyetinizle cevaplayın. Birincisi, ne sıklıkta dürtülerinize ve dikkatinizi dağıtan şeylere teslim oluyorsunuz? Kendinizi sık sık telefonunuzu kontrol ederken, televizyon izlerken veya uzun vadeli hedeflerinize uygun olmayan şeylerle meşgul olurken buluyor musunuz mesela? İkincisi, uzun vadeli hedefleriniz konusunda net bir fikriniz var mı? Ve bunları gerçekleştirmek için somut adımlar atıyor musunuz? Uzun vadeli hedeflerinize ulaşmak için şimdi fedakarlık yapabiliyor musunuz? Bu hayatta ben ne yapıyorum? Ne için varım? Nereden geldim? Nereye gidiyorum? Sorusunun cevabı sizde var mı mesela? Üçüncüsü, sık sık erteleme problemi yaşıyor musunuz? Yoksa yapılması gerekenleri yapacak içsel gücünüz var mı? Dördüncüsü, engel ve zorluklarla karşılaştığınız zaman ne tepki veriyorsunuz? Karşılaştığınız zorluklara dayanabiliyor musunuz? Yoksa kolayca pes mi ediyorsunuz? Zorlukların ve başarısızlıkların öğrenmek için bir fırsat olduğunu düşünüyor musunuz? Yoksa hayal kırıklığına uğrayıp motivasyon kaybı mı yaşıyorsunuz? Bu sorulara dürüstçe cevap vererek irade gücü konusundaki güçlü ve zayıf yönlerinizi daha iyi anlayabilir ve geliştirmeniz gereken alanları da belirleyebilirsiniz. Güçlü irade sabit bir özellik değildir arkadaşlar. İrade gücü zamanla, pratik yaparak ve çaba göstererek geliştirilebilir ve güçlendirilebilir. Kas geliştirmek gibi irade de geliştirilebilir. Peki irade nedir? İrade gücü ne demektir? İrade gücü dürtüsel tepkilere baskı yapabilme yeteneğidir. Türk Dil Kurumu irade sözcüğünü bir şeyi yapıp yapmamaya karar verme gücü, istenç şeklinde tanımlar. Buna göre irade bizim neyi yapıp neyi yapamayacağımıza, yapmayacağımıza dair karar vermemizi sağlayan bir güçtür. Marshmallow testi ile ünlü Walter Mischel'in meslektaşıyla yaptığı bir çalışmadaki tanımına göre irade gücü, dürtüsel yani anlık içgüdüsel tepkilere baskı yapabilme yeteneği demektir. İradeli insanlar anlık zevkler için uzun vadeli hedeflerinden, planlarından vazgeçmezler. İrade gücü zor olsa bile dürtülere karşı koymayı, hazzı ertelemeyi ve uzun vadede kazançları göz önünde bulundurmayı sağlar. Bir insanın dürtülerini kontrol edebilme ve anlık hazlarını erteleyebilme becerisi ne kadar iyi ise irade gücü de o kadar çoktur. Mesela diyet yapıyorsunuz diyelim. Anlık zevk o ikram edilen şeyi geri çevirememektir. Ama uzun vadeli hedef sağlıklı beslenerek kilo vermek, İradesi güçlü insan dürtüsüne yani iştahına yenik düşmez ve o ikramı geri çevirir. Anlık hazzı erteler. Ya da bir sınava hazırlanıyorsunuz diyelim. İradeli bir insan bir saat fazla uykunun vereceği anlık hazdan vazgeçebilir. Dürtülerine yenik düşmez. Marshmallow testi nedir? Daha önce duymadıysanız ya da görmediyseniz kısaca değinelim. Marshmallow testi çocukların hazzı erteleyebilme becerisini ölçen psikolojide oldukça ünlü bir deneydir. Walter Mischel ve arkadaşları tarafından yürütülen bu deneyde çocuklara iki seçenek sunulmuştur. Birincisi hemen şimdi sahip olabilecekleri küçük bir ödül, yani şimdi yiyebilecekleri bir marshmallow. İkincisi kısa bir süre bekledikten sonra sahip olabilecekleri daha büyük bir ödül. Yani 15-20 dakika sonra yiyebilecekleri iki marshmallow. Deney çocukların cezbedicilere karşı koyma gücü ve hazzı erteleme becerilerini ölçüyor. Çalışmanın sonuçlarına göre hazzı erteleme becerisine sahip olan, yani hemen o birinci marshmallow değil de biraz bekleyip iki marshmallow birden alabilen çocukların uzun vadede akademik başarı, sosyal yetkinlik ve özgüven açısından hayatta daha başarılı oldukları bulunmuş. Bir konuda başarılı olmak istiyorsak o konuda başarılı olan insanları modellemek, gözlemlemek bizi başarıya yaklaştırır. Bu birçok insanın denediği bir formül arkadaşlar. Bu yüzden şimdi biraz, biraz böyle iradeli insanların özelliklerine bakalım mı? İradeli insanlar neleri farklı yapıyorlar? Biz hangi özellikleri kendimize kopyalayabiliriz? Hangileri denemeye başlayabiliriz? Başarılı bir kişi ile diğerleri arasındaki fark güç eksikliği değil, bilgi eksikliği değil, ancak irade eksikliğidir demiş Vince Lombardi. Hedeflerimize ulaşmak için irade gücü tek başına yeterli olmasa bile çok önemli bir bileşen. İrade üzerine çalışmalarıyla ünlü Roy Baumeister bir hedefe ulaşmak için 3 bileşen olduğunu söylüyor. Bunlardan ilki değişim için motivasyona sahip olmak, yani ne istediğini bilmek. Yani bir konuda değişmek için o konunun sonucunu gözünde canlandırabilmek aslında. Şimdi bize değiştirecek konular genelde uzun vade üzerinde çalışmamız gereken şeylerdir. Bize katkısı olacak olan şeyler hızlı sonuçlar vermezler. İkincisi hedefe yönelik davranışlarımızı gözlemlemek. Gün içerisinde yaptıklarımıza gözlemci olarak bakarsak aslında bizi hedefimize götüren kaç şey yapıyoruz? Veya o hayale ulaşmak için gerçekten bir çabamız var mı? Gözlemlemiş oluruz. Yani gerçekten biz o şeyi istiyor muyuz yoksa sadece hayal mi kuruyoruz? Ya şöyle olsa ne güzel olur deyip o konuyla ilgili hiçbir şey yapmıyor muyuz? Üçüncüsü ise irade gücü. Hedefiniz ne olursa olsun başarılı bir sonuç elde etmek için irade gücünün rolü büyük. İrade gücü başarının anahtarıdır. Başarılı insanlar nasıl hissederlerse hissetsinler, iradelerini kullanarak isteksizlik, şüphe veya korkuyu yenerler diyor Dan Millman.
İşte biz de en çok burada tuzağa düşüyoruz sanıyorum. İyiyken, keyfimiz yerindeyken, yaptığımız şeylerin görünür sonuçları varken irade göstermek kolay. Ama peki ya o sıkıntılı süreçlere girdiğimizde ya da sonuç çok uzaktayken? Mesela sınava hazırlanırken o başardığınız ve başarmanın hayatınızda yarattığı değişiklikler. Çok uzakta değil mi bunlar? O çok uzaktayken o sonuçlar, o çalışmaya her gün ve her gün yeniden kendinizi motive etmek zorlaşıyor değil mi? Neden sürekli sınav örneği geliyor bilmiyorum. Aranızda bunu duymaya ihtiyacı olan var mı? Peki böyle durumlarda, yani sonucun uzakta olduğu durumlarda iradesi güçlü insanlar neler yapıyor? Gelin iradesi güçlü insanların özelliklerine bakalım. Ve kendimizde de bu özellikleri inşa etmeye niyet edelim. İradesi güçlü insanlar ilk olarak ne istediklerini bilirler. Çoğu insan günü gününe yaşar. Yani günübirlik yaşar. Fakat güçlü bir iradeye sahip olanlar uzun vadede neler başarmak istediklerine dair bir vizyona sahiptirler. Net bir şekilde dile getirebilecekleri hedefleri vardır. Ben 5 sene içerisinde şunu şunu şöyle yapacağım. Ben şu anda şunu öğrenmek istiyorum. Çünkü bunu öğrendiğimde şu sonuca ulaşacağım. Yürümek istedikleri yolu bilirler. Bu onların zihninde nettir. Sorduğunda amacın ne? Ne istiyorsun? Hemen bunu size söyleyebilirler. İkincisi kararlıdırlar. Zamanı başkalarının ne söyledikleri, ne yaptıkları ve kendileri hakkında ne söyledikleri için harcamak yerine istediklerinin peşinden gitmek için harcarlar. Zorluklarla karşılaştıklarında pes etmek yerine mücadele etmeye devam ederler. Üçüncüsü kolay vazgeçmezler. Zihnimiz zor bir durumla karşı karşıya kaldığı zaman ilk tepkisi acıdan kaçınmak üzerine olur. Bu nedenle de o zor zamanlarda görevlerimizi yerine getirmekten vazgeçmek kolaylaşır. Hani o hayat amacımız için olan görevlerimizden bahsediyorum. Oysa ki iradesi güçlü olan kişiler zorlukları birer gelişim fırsatı olarak görürler ve vazgeçmezler. Genellikle de o zorluklardan güçlenerek çıktıklarını görürsünüz zaten. Yine iradesi güçlü insanlar sınırlarını iyi çizerler. Başkalarıyla olan ilişkimizin en önemli belirleyicileri kişisel sınırlarımızdır ve iradeli insanlar sınırlarını çizmeyi iyi bilirler. Enerjilerini, dikkatlerini ve saatlerini kime ne şekilde ayıracakları konusunda kurallarını bilirler ve bu kurallara da sadık bir şekilde davranırlar. Kendi gelişimine ayıracağı dakikaları bir komşu ile kahve saatinde dedikoduya ayırmazlar. Eğer sınırlarla ilgili sıkıntınız olduğunu düşünüyorsanız lütfen Tülay Kök'ün Sınırlar serisini izleyin derim arkadaşlar. Beşincisi sabırlıdırlar. Bir sorun olduğunda çocukça davranmak, bağırmak, çağırmak, hatta birilerini suçlamak kolaydır. Fakat iradeli insanlar sorunların karşısında sabırlıdırlar. Oysa ki hayatta sabırlı olan kazanır. İradeli insanlar bu yüzden olaylar karşısında dürtüsel tepkiler vermek yerine sabır gösterirler. Uzun vadeli hedefleri için en mantıklı olan davranış neyse durup bir nefes alıp onu seçerler.
Altıncısı, davranışlarının sonuçlarını düşünürler. İradeli insanlar başarılı olmak için uzun vadeli çabanın gerekli olduğunun farkındadırlar. Bu nedenle bir davranış sergiledikleri zaman bunu düşüncesiz ve duygusal bir yerden yapmazlar. Bir adım atmadan önce işin eğrisini, doğrusunu düşünür ve öyle hareket ederler. Ya bugün hiç keyfim yok. Televizyon karşısında yatayım, çay çerez yapayım. Yarın diyet de yaparım, sporda demezler mesela. Değerlerine sahip çıkarlar. Hayatta değer verdiğimiz şeyler bizim pusulamız gibidir. Bu nedenle etkili karar vermek için bir kararı verirken kendi değerlerimiz üzerinden tartıp teraziye koymak gerekir. İradesi güçlü olan insanlar değerlerinden ödün vermezler ve inandıkları değerler uğruna savaş vermekten kaçınmazlar. Bu kısımda kanalımda değerlerimizin hayatımız üzerine olan etkisinden bahsettiğim bir video var. Onu da yoruma ekliyorum. İlginizi çekerse göz atabilirsiniz. Değerlerimiz çünkü bizim bütün hayatımıza etki eden kavramlardır. Sekizincisi, zamanı iyi yönetirler. Zaman geri kazanılamayacak en önemli değerlerden biridir. Ve iradesi güçlü olan insanlar zamanlarını yönetmeyi iyi bilirler. Saatlerini hayattan istedikleriyle örtüşmeyen aktivitelerle ziyan etmezler. Yani her saatleri kıymetlidir. Uyanır uyanmaz eline telefonu alıp sonra ya millet nasıl zaman buluyor bu kadar şey yapmaya, ben 2 sayfa kitap okumaya zaman bulamıyorum demezler mesela. Kendilerini sabote etmezler. İrade gücü zaman zaman zayıflayabilir. Hepimiz insanız. Bu nedenle uzun vadeli hedefleri için çalışan iradeli insanlar iradelerini zayıflatacak ve kendilerini sabote edecek davranışlardan uzak dururlar. Mesela irade kontrolü zayıf biri kilo verme sürecinde dolaba sağlıksız gıdalar koymakta bir zarar görmez. Oysa ki iradesi güçlü kişiler dolaptaki sağlıksız gıdaların iradelerini zorlayacaklarını bilir ve kendilerini sabote edecek gıdaları baştan satın alıp eve koymazlar. Ve iradeli insanlar aslında iradesini zorlayacak durumlara en az maruz kalmaya çalışanlardır. Kendilerini içinde bulundukları durumla tanımlamazlar. Olumsuz durumlar ve duygular bizi tanımlamaz. Biz olumsuz durum ve duyguları yalnızca deneyimleriz, yaşarız, geçer. Bunlar bizim bir parçamız değildir. Birçok kişi yaşadıkları başarısızlıkları kendi değerlerini yansıtan bir durum olarak görürken, iradeli kişiler içinde bulundukları olumsuz durumları bir öğrenme fırsatı olarak görürler. Ve yaşanan durumdan ne ders almaları gerektiğine odaklanırlar. Dersi alır, yola devam ederler. Benim maddi sıkıntılarım var. Benim çocuklarım küçük, zamanım yok. Benim istediğim gelişim yollarına ulaşma imkanım yok. Bunlar bizim içinde olduğumuz durumlardır. Bizi tanımlayan durum ise bunlara rağmen yaptıklarımızdır. Burada Mümin Sekman'ın Rağmenciler kitabını tavsiye ederim. Sizin de yapmak istediklerinize ulaşmanıza engel olduğunu düşündüğünüz, böyle kendinizi tanımladığınız olumsuz durumlar varsa, yani benim imkanım yok, bunu kendinizin bir parçası haline getirmişseniz, lütfen bu Mümin Sekman'ın Rağmenciler kitabını okuyun derim arkadaşlar.
11.si hayallerinden vazgeçmezler. İradeli insanlar her şeyin başlangıcının hayaller olduğunu bilirler. Bu kişiler aynı zamanda bu hayalleri gerçekleştirmek için zaman ve çaba göstermeye ihtiyaçları olduğunu da bilirler. Acele etmeden sürekli minik adımlarla devam edebilirler. Zaten bu minik adımları sürekli hale getirmek iradedir aslında. Bu kısma da minik adımları nasıl tasarlayacağımız kısmına da alışkanlık eğitimimizde değiniyoruz arkadaşlar. 12.si değişime direnmezler. Güçlü iradeye sahip insanlar değişimin hayatın doğal bir parçası olduğunu bilincindedirler. Uzun vadeli hedeflerine giden yolda değiştirmeleri gerekenler varsa buna direnmek yerine uyum sağlarlar. Burada bir durup kendimize soralım mı? Ben nerede değişime direniyorum? Artık hayatımın neresinde değişim zamanı geldi? Sürekli beni oradan dürtüyor, zorluyor da ben yine de değişmemek için böyle elimden geleni yapıyorum. Mevcut duruma sıkı sıkı sarılıyorum. Bir bakalım mı? Bunu çünkü sık sık yapıyoruz. 13.sü kendilerini başkalarıyla kıyaslamazlar. İradeli insanlar hayatlarını başkalarının onlar hakkında ne düşündüğü konusunda endişelenmek için harcamazlar. Herkesin yolunun farklı olduğunu bilirler ve kendi yollarına bakarlar. Kim ne demiş, ne düşünüyor pek de umurlarında olmaz. Ve kaynaklarını dikkatli harcarlar. İradeli insanlar hayatın doğru yatırımlar yaparak kazanılan bir oyun olduğunun bilincindedirler. Maddi, manevi ve sosyal kaynaklarımızı doğru yatırımlar için doğru şekilde kullanmayı bilmemiz gerekiyor. İradeli insanlar bunu bilinçsizce harcamazlar. Peki bizim en büyük kaynağımız ne? Zaman. Peki onu nasıl harcıyoruz gerçekten? Zamanımızı nasıl harcıyoruz? Herkese eşit verilen, hiçbir haksızlık olmayan zamanı nasıl harcıyoruz? 15.si iradeli insanlar istikrarlıdırlar. İradeli insanlar net bir amaca, bir eylem planına, öz kontrol yeteneğine ve hazzı geciktirme becerisine sahiptirler. Sürekliliğin önemini anlarlar ve hedeflerine ulaşmanın anahtarının istikrar olduğunu bilirler. Bu yüzden gerekli çabayı ve disiplini ortaya koymaya isteklidirler. Bahanelerin arkasına saklanmak, başkalarını suçlamak ve zorluklardan kaçınmak ilk bakışta kolay gelebilir arkadaşlar. Fakat iradeli insanlar zamanlarını ve enerjilerini verimsiz ve gereksiz işlere harcamamaları gerektiğini bilirler. Peki ya siz bugün bu çalışmayı dinledikten sonra iradeli insanların hangi özelliğini kendinize alıp kendinize örnek görüp bunun üzerine çalışmaya niyet ettiniz? Yorumlarda görelim mi bunu?